Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun süredir video atmıyordum arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Telegram'dan nasıl para kazanabiliriz ve o parayı nasıl çekebiliriz bundan bahsedeceğim arkadaşlar. Öncelikle bu botu ben daha önce kullandım, ödemeden aldım arkadaşlar. Görevleri de çok basit. Siteye kaydoluyorsunuz, linke tıklıyorsunuz, bu tarz görevler. Evet, öncelikle günlük burada bonus görevi var. Günde bir kere tıklayıp buradan bonus alıp hesabınıza bakiye ekleyebiliyorsunuz. Bakiye kısmından bakiyenizi kontrol edebiliyorsunuz. Ben ödeme aldığım için zaten şu an bakiyem düşük. Referans kısmından referans linkinizi davet edip arkadaşlarınızla davet ettiğiniz için para alabilirsiniz arkadaşlar. Referans linkini de buraya bırakırsınız. Evet, açıklamadaki linkten hemen Telegram'dan bu bota ulaşabilirsiniz veya açıklamada linkten de kaydolmak istemiyorsunuz. Para kazanma rehberi yazıp Telegram'a, profil resminde şöyle bir para var. Değişik bir şey arkadaşlar, oradan bakarsınız. Evet, şimdi görevlere gelelim arkadaşlar. Görevler kısmında anlık 40 TL kazandıran görev var. Minimum çekim 10 TL bu botta arkadaşlar. Direkt bu görevi yapıp paranızı çekebilirsiniz arkadaşlar. Buradan abone ol görevleri var. Mesela kanala tıklayıp abone oluyorsunuz. Oradan para kazanıyorsunuz. Kayıt ol görevleri var. Burada 3 tane kayıt görevi var. Mesela bir siteye kaydolursanız 10 kuruş veriyormuş. 30 kuruş oradan alırsınız. 40 lira buradan alırsınız. 10 lira buradan alırsınız. 55 lira falan yapar. Linke tıkla kazan görevi var. Buradan da yaparsınız. Burada sürekli görevler yenileniyor arkadaşlar. Haftalık görevlerinizi yapıp mesela haftada 50-100 TL alsanız burada arkadaşlar, ayda 400 TL, 300 TL para kazanmış olursunuz. Bu botu da kullanabilirsiniz. Maksimum 300-400 TL arkadaşlar. Yani böyle görev yaparak zaten daha fazlasını beklemeyin. Ayda 200, 300, 400 size yeterli bir miktar zaten. Bunları kazanıp cebinize harçlık yapabilirsiniz arkadaşlar. Zaten sistemi çok basit. Kayıt oluyorsunuz. Paranız geliyor. Linke tıklıyorsunuz. Paranız geri. 40 TL görevi var. Onu da anlık yapabilirsiniz. Oradan görevinizi de yapabilirsiniz. Kesinlikle ödememi aldım arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı yok. Zaten takıldığınız yer olursa da bizim Telegram grubumuz var. Oraya sorarsınız arkadaşlar. Şimdi botta ekstra liderlik tablosu var arkadaşlar. Referans liderliği var burada. Tablo yüklenmedi. Nedenini bilmiyorum. Tekrar tıklayalım. Evet, geldi. Birinci kişi 274 kişi getirmiş. İkincisi 213, üçüncüsü 195. Burada sıralamaya girebilirsiniz arkadaşlar. Sıralamaya giren arkadaşlara da haftalık TL ekliyorlar bakiyelerine arkadaşlar. Bunları takip edebilirsiniz. Buradan ekstra reklam ver kısmı var. Yani görevler kısmına siz de kendinizi eklemek istiyorsanız arkadaşlar, burada kendinizi bakiyenizle ekleyip arkadaşlar görevlere dahil olabiliyorsunuz. Tabii ki bunları da siz yapmak isterseniz yaparsınız. Görevler çok basit. Zaten sizden hiçbir bilgi istemiyor arkadaşlar. Bunları yapabilirsiniz. Şimdi çekim talebine gelelim. Papara veya kripto para olarak çekim yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Papara'ya tıkladığınız anda sizden Papara adresinizi istiyor ve hesabınızda minimum 10 TL varsa çekebiliyorsunuz arkadaşlar.
Vazgeç diyelim. Kripto para varsa kripto parada TRX ile ödeme yapılmaktadır. Minimum ödeme 10 TL, çekim ücreti 1 TL'dir diyor arkadaşlar. Yani kripto parayla çekecekseniz 1 TL ücret kesiyor. Papara'ya çekmeniz daha iyi bence arkadaşlar. Papara ile ödemenizi alırsınız ve paranızı harcarsınız arkadaşlar. Sistemin kullanımı bu kadar basit. Umarım işinize yaramıştır. Bu tarz sistemlerden her zaman haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.